Buradan endekslere geçecek olursak S and P ile başlayacağım. S and P'de dört bin dört yüz doksan yedi dört bin dört yüz seksen iki bölgesini takip ediyorduk destek olarak. Bu bölgeden destek bulup yine bir tepki verdik. Fakat bakın bu bölgeye düşüşün başladığı tepe bölgesini geçemeden tekrar satışlarla karşılaşıyoruz. Önümüzdeki günlerde aşağıda dört bin dört yüz seksen iki altında kalıcı olacak mıyız? Bu önemli olacak. Yukarıda ise dört bin beş yüz kırkın üstünde hareketler görmemiz lazım yükseliş için. Aksi takdirde şu yatay banttaki hareketi takip ediyor olacağız. Buradan Nasdaq'a geçecek olursak şu direnç bölgesi şu an için destek olarak çalışıyor. Ancak aşağıda on dört bin dokuz yüz yirmi dörtlere kadar satışlar gayet normal olacaktır. Bu son direnç bölgesi kırılmadan önce oluşturduğu destek bölgesi, eğer on dört bin dokuz yüz yirmi dört altında kapanışlar görecek olursak burada gene satışların bir miktar daha derinleştiği bir süreç takip ederiz. Dolayısıyla on dört bin dokuz yüz yirmi dört altında mutlaka stop olmamız gerektiğini unutmayalım. Buradan DAX'a geçecek olursak DAX'ta da yukarıda direnç olarak on altı bin yüzden bahsetmiştik. on altı bin yüz üstünde hareketler gelmediği sürece burada da gene satışların devam etme ihtimali var. Yalnız şu an için bakın şu son yükselişin yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesini kırdıktan sonra bir ara destek olarak gördüğümüz yüzde yetmiş sekiz nokta altı bölgesi vardı. on beş bin yedi yüz yetmiş dokuz on beş bin yedi yüz elli üç bölgesi. Bu bölge şu an için destek olarak çalışmış durumda fakat yukarıda da on altı bin yüzlerin üstüne atmadığı sürece yükselişlerden bahsedemediğimiz bir süreç. Dolayısıyla aşağıda on beş bin yedi yüz elli üç, yukarıda on altı bin yüz arasına sıkışmış durumda. Bu yatay bandın kırılımına göre de DAX'ta yön netleşecektir. Buradan BIST yüze geçecek olursak BIST yüzde gene alımlar devam ediyor. Hatta son bir saatte tekrar güçlü bir alım görüyoruz. Burada üçüncü dalga hareketin sürdüğü bir süreç takip ediyoruz şu an için. Ancak bakın burada düzeltmeler çok sert gelecektir. Çünkü özellikle bu üçüncü dalga oldukça güçlü gelmiş durumda. Bunun dönüşü de bir o kadar sert olacaktır. Biz burada Fibonacci düzeltme seviyelerimizi güncelleyerek bu yükselişi takip ediyoruz. Son gelen yükselişle birlikte aşağıda takip edeceğimiz önemli destek seviyemiz yedi bin üç yüz elli dokuz. yedi bin üç yüz ellilerin altında burada kapanış görecek olursak bir düzeltme sürecine girmiş olma ihtimalimiz gündeme gelir. Yükselişlerinde yukarıda yedi bin sekiz yüzlere kadar devam etme ihtimali de var. Bu birinci ve ikinci dalganın Fibonacci uzatma seviyelerinde oldukça önemli bir seviye. yüzde yüz altmış bir nokta sekiz, bir virgül altı yüz on sekizin geçtiği bir seviyedir. Ancak burada bir üç yüz dört yüz puan kovalarken aşağıda altı binlere kadar sert satışların da gelebileceğini lütfen unutmayalım. O nedenle kademeli olarak yükselişler geldikçe, dirençler oluştukça, e, ufak satışlar yapmak BIST yüz için e, sağlıklı olacaktır diyelim.